Bir iç açıortayımız var, bir de dış açıortayımız var. Bize alfayı vermiş, burayı soruyor. Hemen bulalım. Şimdi bunlara M, M diyeyim. Buraya da iki N diyeyim. İki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşit olacağı için burasının ölçüsü iki M artı iki N olacak. Açıortay oldukları için ikiye bölüyorum bunu. Burası M artı N, burası da M artı N kadar olacak. Şimdi aynı ilkeyi bir daha uygulayalım. Bu sefer buradaki üçgene. Yani iki iç açının toplamı M ile soru işaretinin toplamı buraya eşit olacak değil mi? Yazalım şimdi onu. Soru işaretine ne diyelim? Soru işaretine mesela K diyelim. Şimdi M artı K eşittir M artı N'ye. Bunlar birbirini götürdü. Demek ki K N'ye eşitmiş. Yani burasına eşittir N diyebilirim. Şimdi burası iki N ise burası da N kadar. Kısacası yarısı kadar. O zaman burası alfa ise burası da alfa bölü iki olur.